Önemli bir konumuz ve önemli bir de konuğumuz var demiştim efendim. Hem Akdeniz Üniversitesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı hem de Türk Jinekoloji ve Obstetrik Derneği Antalya Şube Başkanı Profesör Doktor Selahattin Kumru konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Ee, özellikle e, anne adaylarının hamilelik sürecinde e, korktuğu konuların başında geliyor koronavirüs hocam. İlk önce isterseniz hamileleri, anne adaylarını aydınlatma bakımından koronavirüsle ilgili birkaç bilgi aldıktan sonra yine anne adaylarına yönelik önlemler, tehlikeler nelerdir onlardan bahsedelim hocam.
Tabii. Ee, çok teşekkür ederim, beni davet ettiniz. Ee, konuşma fırsatı verdiniz korona ile ilgili. Daha doğrusu korona ve gebelikle ilgili. Ee, koronavirüs e, salgın şu anda dünyada neredeyse üç yüz bine yakın, iki yüz seksen binden fazla insanın ölümüne neden oldu. Bir virüs aslında bu. Ee, virüsler normalde dış ortamlarda çoğalamıyorlar. Ancak böyle saklı duruyorlar. Bizim hücrelerimizin içerisine girince ancak orada çoğalabiliyorlar. Koronavirüs de onlardan birisi, zarflı. Daha önce aslında bu aileden iki tane pandemi yaşadı dünya. iki bin iki yılında SARS diye hatırlarsanız bir virüs salgını oldu. Aynı aileden, yine koronavirüs ailesinden. Daha sonra iki bin on iki iki bin on üçlerde MERS diye, Mediterranean Severe Respiratory Syndrome diye. Şimdi de aynı ailenin üçüncü bir virüsü koronavirüs, kovid on dokuz veya e, koronavirüs iki diye şu anda salgınını yaşıyoruz. Şimdi koronavirüs normal bireylerde nelere neden oluyorsa gebelerde de aşağı yukarı benzer sorunlara neden oluyorlar. Yani buna yakalanan insanlarda ne, neler oluyor? Ateş, öksürük, solunum sıkıntısı, pnömoni, zatüre, böbrek yetmezliği, e, ishal, gastrointestinal sistemi tuttuğu için veya dik dediğimiz ağır e, kanamalı bir sorun. Normal insanlarda buna neden oluyor. E, bu koronavirüs ailesi de e, gebelerde hastalık oluşturduğu zaman benzer semptomlara neden oluyor. Koronavirüsle ilgili, yani bu pandemiyle yapan e, kovid on dokuzla ilgili e, kötü olan bir şey var, bulaşıcılığı çok fazla. Ama iyi olan bir şey var, öldürücülüğü daha az. Mesela daha önceki SARS iki bin on iki, iki bin iki yılındaki ve MERS'te yakalanan insanların yaklaşık yüzde on sekiz yirmi beşini öldürürken, ölümüne neden olurken, burada e, yakalananlarda ölme ihtimali yaklaşık yüzde bir iki civarında. O bakımdan sevindirici. Dolayısıyla e, koronavirüs Gebelikte de normal insanlardakine benzer bir seyir gösteriyor. Yani gebe olmak koronavirüsten ölmek için herhangi bir risk faktörü taşımıyor. Ama burada gebeleri de mutlaka ayırmak lazım. Biliyorsunuz bir grup gebe sağlıklı, işte o normal, güzel, hani on sekiz otuz beş yaş arasında veya yirmi otuz beş yaş arasında sağlıklı bireyler. Ama bir grup gebeler daha ileri yaşta, öncesinden diyabeti olan, öncesinden hipertansiyonu olan, öncesinden böbrek hastalığı olan, bağışıklık yetmezliği olan veya ilaç kullanan gebeler ise onlar normal toplumda bunlar nasıl daha çok riskli gruba giriyorsa onlar da riskli gruba giriyorlar. O yüzden dikkatli olmak lazım.
Hocam özellikle bulaşıcılığı anlamında ya da virüsün hasta etme oranı anlamında gebelerde fazla bir oran var mı normal insana göre? Belli bir virüs miktarı olması gerekiyor sanırım hasta olmak için her miktarda.
Tabii ki. Ee, şöyle, Covid on dokuz ile ilgili bütün dünyadaki gebe sayısı, gelmeden önce tekrardan literatüre baktım, on dokuz. Bir tanesi on vakalık bir seri, Çin'den çıkmış. Bir tanesi dokuz vakalık bir seri. Dolayısıyla gebelere daha mı çok bulaşıyor? Böyle bir veri yok elimizde.
Evet.
O yüzden gebelerin bana daha çok bulaşır, e, gibi özel bir endişe duymasına gerek yok. Şu anda buna böyle bir şey olduğuna dair elimizde veri yok.
O zaman e, yani boş yere telaşlanmaya, korkuya da şu an için gerek yok. Tabii tedbirler elden bırakılmayacak. Ancak ekstra bir korkuya bir... E...
Tabii şöyle, normal insanlar hangi tedbirleri alıyorlarsa, e, koronavirüsten, e, korunmak amacıyla, yani sokağa çıkma yasağı, sokağa çıkma yasağı, sosyal mesafe, bizim de yaptığımız gibi sosyal mesafe, dışarıya çıktı el yıkama, evet el yıkama gibi, yani normal insanlar neyden sakınmaları gerekiyorsa gebeler de benzer şeylerden sakınmalılar.
Hocam peki Türkiye'de ya da literatürde şu an e, yani hem aktif koronavirüs hem de gebe olanlar var mı? Bilgiler geliyor mu? Ya da tedavi yöntemleriyle ilgili bir yayınlanan?
Ee, bizim elimizde yok, e, korona ve gebelikle ilgili. Şu anda dünyada e, dediğim gibi on dokuz tane gebe yayınlanmış. Bu, bunu biraz açacak olursak eğer, gebeliğin ilk üç ayında koronavirüse yakalanan gebelerin tamamına yakını neredeyse düşük yapmış. Gebeliğin ilk üç ayında. Gebeliğin son üç ayında yakalanan gebelerin, e, önemli bir kısmı hızlıca doğum yapmış, erken doğum yapmış. yirmi dört haftalık, yirmi altı haftalık, otuz iki haftalık gibi yakalandıktan sonra hemen hızlıca erken doğum gerçekleşmiş. Bu muhtemelen enfeksiyonun kendisiyle ilgili bir şey. Çünkü bu zamana kadar anne koronavirüse yakalandı ise Onun anne karnındayken bebeğe geçtiğine dair herhangi bir veri yok elimizde. Olgu sayısı az ama on dokuz olgu. Geçenlerde e, yine Çin'den bir tane gazete haberi vardı. Bebek doğduktan otuz saat sonra koronavirüs testinin pozitif çıktığına dair. Ama bu bir bilimsel makale değildi. Sadece gazete haberiydi. Test gerçekten pozitif mi? Çünkü testlerin de yanlış pozitiflikleri olabilir yani.
Evet.
otuz saatlik bir bebekte yakalandığına dair bir yazı yayınlanmıştı, gazete haberi. Onun haricinde bebekten anneye geçtiğine dair herhangi bir şey bilmiyoruz. Yani geçtiğine dair bir kanıt yok elimizde.
En azından gebelik esnasında kan yoluyla bulaştığından emin değiliz.
Evet, anne karnındaki...
Doğduktan sonra belki anneyle temas gerçekleştiyse.
Evet, orada şöyle yine dedik ya biraz önce SARS ve MERS daha önceki iki bin iki ve iki bin on iki salgınlarında aynı aileden bunlar çünkü e, materyalleri, genetik materyalleri benziyor. SARS ve MERS'te de anneden bebeğe geçtiğine dair herhangi bir kanıt bulunamadı. Dolayısıyla bu aileye ait virüslerin anneden bebeğe geçtiğine dair şu anda elimizde bir kanıt yok. Ama toplam bu aileden enfekte olan gebeleri düşünecek olursanız, yani yüz civarında bir gebe diye düşünün yani bildirilmiş olan. O yüzden veri az ama geçtiğine dair bir veri şu anda elimizde yok. Doğduktan sonra geçmeyle ilgili bu zamana kadar ne SARS ne MERS ne de bu kovid on dokuzun anne sütünde izolasyonu yapılamamış. Yani anneden süt almışlar, içerisinde virüs var mı yok mu diye kontrol etmişler. Anne sütünde virüs görülememiş. Bu sevindirici bir şey aslında. Ama kovid on dokuzda olan gebeler bebeklerini rahatlıkla emzirsinler gibi bir şey çıkmaz buradan. Çünkü damlacık yoluyla biliyorsunuz, e, tema, e, hava yoluyla da bulaşabildiği için olacak ise bile, emzirme gerçekleşecek ise bile bütün tedbirler alındıktan sonra, çünkü yakın temas olacak.
Evet.
Yani solunumla ilgili bulaşmayı engellemek için eldiven artı e, temizlik vesaire, bütün bunlara dikkat ettikten sonra yapılabil-, yapılabilir.
Hocam e, şimdi ilginç bir soru gelecek. Belki sayısal anlamda bilginiz yoktur ama genel izleniminizi soracağım. Bu salgın özellikle Türkiye'de de etkisini göstermeye başladıktan sonra gebe kalma oranları azalmış mıdır sizce? Özellikle anne adaylarının kontrollere giderken çekinmeleri gibi, hastaneye gidince belki korona bulaşır gibi tedirginlikleri de oluyor normal muayene için kontrollerde gittiklerinde. Ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, şöyle gebe kalma oranlarını tabii ki bilemiyorum da ama bizim de takip ettiğimiz, özellikle yüksek riskli gebelikleri takip ediyorum biliyorsunuz. Takip ettiğimiz gebeler bize soruyorlar, hocam işte yirminci hafta kontrolümüz vardı, ne yapalım diyorlar. Ben de diyorum ki eğer acil değilse, acil koşulları yoksa şimdi bir iki hafta erteleyebiliriz acil bir durum yoksa diyorum. Mümkün olduğu kadar hastanelere gelmelerini acil değilse eğer e, engellemeye çalışıyoruz. Neden?
Hastaneye ister gebe olsun, ister gebe olmasın gelen insanların koronavirüse yakalanma ihtimali olacaktır. Çünkü koronalı hastalar geliyor sonuçta ve yoğunluk oluyor vesaire. O yüzden e, gebelerin endişe etmelerine gerek yok. Yani kontrollerini tabii ki yaptırabilirler. Ama illa zorunlu değilse bu haftalarda e, doktorlarla konuşarak erteleyebilirler birkaç hafta. Zorunlu değilse.
Bir de özellikle virüse direnç gösterme anlamında gebeler normal insanlara göre bir tık dezavantajlı olabilirler mi hocam? Çünkü e, bir canlı besliyorlar, e, bir e, insan besliyorlar. Kendi vücut sistemi ne yerlerse ikiye bölünüyor kaba tabirle. O anlamda acaba normal insanlara göre vücut, vücut dirençleri, bağışıklık sistemleri bir tık daha e, düşüyor mu? Daha dezavantajlı olabiliyorlar mı virüslere karşı?
Bravo, çok güzel bir soru. Ee, şimdi şöyle, gebelikteki e, hormonal değişiklikler yüzünden bağışıklık sisteminde bir değişiklik oluyor. Bir sapma oluyor. Bu şu şekilde oluyor. Hücresel bağışıklık, yani bizim savunma hücrelerimizin kendilerinin yaptığı, dışarıdan giren ajanları yiyerek yok etme, hücresel bağışıklık zayıflıyor. Ama hümoral, yani sıvılarla olan bağışıklık artıyor, güçleniyor gebelikte. Hücresel bağışıklık ne işe yarıyor? Bizi mantar enfeksiyonlarına, tümör hücrelerine, ondan sonra viral hastalıklara karşı koruyor. Bu bakımdan teorik olarak altyapı aslında gebelerin dezavantajlı olmasını düşündürüyor.
Evet.
Ancak gebelerin daha çok koronaya yakalandığına dair herhangi bir şey yok veya yüzde olarak işte gebelerde daha sık görülüyor gibi bir şey yok. Ölümcüllüğün gebelerde daha fazla olduğuna dair bir şey yok. Ama bu aileden SARS, MERS ve Covid on dokuz, bu aileden Covid on dokuz ile ilgili çok veri yok. Diğer öncekilerden bilinen bir şey var. Gebeler daha çok yoğun bakıma gitmişler. Daha çok anestezi cihazına, solunum cihazına bağlanmışlar. Daha çok böbrek yetmezliği görülmüş ve diyalize girme ihtiyacı olmuş. Gastrointestinal sistemleri daha çok gebelerin yüzde olarak etkilenmiş ve ishal vesaire gibi şeyler olmuş. D I C dediğimiz dissemine intravasküler koagülasyon, bir tür kanama ve pıhtılaşma bozukluğu, bu gebelerde daha sık görülmüş. Yani ölümcüllüğün arttığına dair bir şey yok ama gebelerde bu saydığım sorunlar daha sık ortaya çıkmış.
Hocam bir de uzmanlık alanınız hem gebelik hem de kadın hastalıkları var. Ee, kadın hastalıkları ile ilgili yine e, hastaneleri gelme konusunda, muayene olma süreleri konusunda kadınlara bazı tavsiyeleriniz, önerileriniz olur mu?
Evet, mümkün ise acil şikayetleri yoksa hastaneye gelmelerini önermiyoruz. Bunu iki sebepten önermiyoruz. Bir, kendilerinin hastalığa yakalanma ihtimallerini artırabilir. İkincisi, gereksiz kalabalığa neden olabilirler. Çünkü Sağlık Bakanlığı'nın genelgesi var. Mümkün olduğu kadar hastanelerde acil olmamak koşuluyla az hasta bakılsın, e, ameliyathaneler ve yoğun bakımlar mümkünse boş kalsın ki ihtiyaç olursa korona hastaları için kullanalım diye. Gerçi o eşiği geçtik galiba. Ama eğer zorunlu değillerse mümkünse bu aralar gelmesinler.
Hocam şimdi bazen de duyuyoruz çevremizden e, kanser gibi, kist gibi böyle hastalıklar olabiliyor. Kadınlar bunun aciliyetinin olup olmadığını, hayati tehlike yaratıp yaratmadığını nasıl anlayabilirler peki hastanede?
Anlayamazlar. Doğru söylüyorsunuz. Şöyle, zaten bu olgular için e, kanser vesaire biz şu anda çalışıyoruz. Yani polikliniğimize geldikleri zaman ona arkadaşlarımız bakıyor, bizimle konuşuyor, onlar değerlendiriliyor. E, acil olup olmadığı belki şöyle anlaşılabilir. Acil olanlar genellikle ani başlayan semptomları oluyor, şikayetleri oluyor ve kötüleşiyor kişiler. Ama altı aydır mesela kasığında bir ağrı var. Belki daha önce gitmiş görmüş bir şey bulamamışlar. E, o e, birkaç hafta daha bekleyebilir diye düşünüyorum.
Hocam son olarak özellikle anne adaylarına e, bu zor günlerde tavsiyeleriniz ne olur? E, hem hastaneye gidip gitmemeleri konusunda, e, muayene süreçleri konusunda, kendilerini koruma konusunda neler tavsiye edersiniz? Ve bebekleri doğduktan sonra e, anne sütünden bulaşmıyor ama e, mecburen e, emzirmeleri de gerekiyor. Bazen e, yine sağma yöntemiyle de anneler sütlerini verebiliyorlar.
Evet.
Bu konuda önerileriniz var mı?
Bu da çok güzel, teşekkür ederim. Anne adayları, <clears throat> hamileler, diğer insanlar gibi korona ile ilgili e, alınan tedbirlere harfiyen uysunlar. Kendilerini ek hastalıkları yoksa eğer, diyabet, hipertansiyon vesaire, bağışıklık yetmezliği, ek hastalıkları yoksa kendilerini dezavantajlı grup olarak görmesinler e, anne adayları. Kontrollerini yaptırsınlar. E, mümkün olduğu kadar tabii ki e, acil değilse e, ve etkilemiyorsa gebeliğin genel takibini birkaç hafta sonraya e, alabilirler e, şeylerini. Ama biliyorsunuz yüksek riskli gebeliklerde bebeğin işte gebelik zehirlenmesi vesaire pek çok şey var. Kendilerini iyi hissetmedikleri her durumda mutlaka doktora gitsinler.
Hocam şimdi aklıma gelmişken aslında kırsal kesimde yaşayan seyircilerimiz için e, gebelik süresince özellikle bebeklerde oluşabilen farklı komplikasyonlar olabiliyor. Daha önce de beraber bir haberin konusunu yapmıştık yine. E, bir bebeğimizin anne karnında idrar yoluyla ilgili, bir tıkanıklıkla ilgili e, Türkiye'de ender görülen bir operasyon gerçekleştirmiştiniz.
Evet.
Özellikle e, kırsal kesimde şehir merkezinden uzakta olan vatandaşların gebelik sürecinde annenin karnındaki bebekte yaşanan sorunlarla ilgili e, büyük şehirlere gelerek tekrar tekrar bir kontrol yaptırmalarını, e, illaki bir çaresinin olabileceği şeklinde bir uyarınız olur mu? Yani sadece tek uzmanla, tek muayeneyle e, belki de çözüm bulunamayacak. Onlarla ilgili bir çağrınız olabilir mi o konuyla?
Tabii. Genel olarak aslında gebelik takiplerini istiyoruz. Bunu neden istiyoruz? Bir, annenin sağlıklı bir gebelik geçirmesi ve doğum gerçekleştirmesi için. İki, içeride büyüyen canlının sağlığını kontrol etmek için. Bunu şunun için yapıyoruz. İçeride büyüyen bebeğin sağlığını kontrol etmekten maksadımız ne? Eğer yaşamla bağdaşmayacak bir sorunu varsa erken dönemde e, tıbbi tahliyeler düşünülebilir. Kanunlarımız buna izin veriyor. Yaşamla bağdaşmayacaksa eğer. Yaşamla bağdaşılacak ise, bağdaşan bir sorunu varsa bunu doğduktan sonra eğer bir işlem yapılacaksa onun hazırlığını yapıyoruz. Doğduğunda böyle bir bebek doğacak diyoruz. Mesela yeni doğan çocuk, kardiyoloji vesaire neyse bütün o bölümlerde birlikte çalışıyoruz. Ayrıca içeride tanı koyduğumuz sorun anne karnında tedavi edilebilen bir şey ise bu şansı yakalamış oluyor. Dolayısıyla en ufak bir şüphe durumunda zaten meslektaşlarımız perinatolojiyi, fetal terapiyi artık e, biliyor, e, yani kavram olarak biliyorlar denilebilir. Bir şey olduğu zaman e, refere ediyorlar, e, gidin işte şöyle şöyle diye gönderiyorlar. O yüzden gebelik takipleri de önemli.
Hocam çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Ee, anne adayları kendilerini dezavantajlı zannetmesinler bu dönemde.
Hissetmesinler kesinlikle.
Normal bireylerin yaptığı gibi koruyucu ekipmanları kullanarak, sosyal izolasyona uyarak, e, gerekli tedbirleri alarak yine e, belki o hayallerini, çocuk sahibi olma hayallerini gerçekleştirebilirler. Bunda bir sakınca yok.
Tabii ki de.
Kontrollerini yaparak yine illa koronavirüs salgınından dolayı değil, normal e, hayat sürecinde de belki bazı komplikasyonlar da gerçekleşebilir. He, bu ihtimaller sürekli var.
Tabii ki, tabii ki.
E, onların da gerek anne karnında gerekse de doğduktan sonra e, müdahale etmek cerrahi anlamda e, sağlıklarına kavuşturmak da yine mümkün diyebiliriz. Hocam çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim davetiniz için.
Ee, anne adaylarının işleri biraz ferahlamış oldu sayenizde.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, konuğumuz Akdeniz Üniversitesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı, aynı zamanda Türk Jinekoloji ve Obstetrik Derneği Antalya Şube Başkanı Profesör Doktor Selahattin Kumru'ydu efendim.